Valla Putin ne zaman gelecek? Putin'in Pekin Olimpiyatlarının tarihinin belirlenmesinin ardından ya da Pekin Olimpiyatlarının bitmesinin ardından geleceği söyleniyor. Ne zaman gelecekse gelsin, gelirken biraz da yanında doğalgaz getirsin. <laughs> Yani onu söyleyeyim. Başka da bir şey söylemeyeyim. Türkiye'nin şu anda ciddi bir şekilde doğalgaza ihtiyacı var. Enerji kesintileri var. Çünkü bakın yayına gelmeden önce bir holding sahibi arkadaşımla konuştum. Ciddi bir holdingin sahibi enerji e, ile doğal olarak üretim yapıyor kendisi. Ve e, ne yazık ki şu an doğalgaz ve elektrik kesintileri yüzünden işçilerini üç gündür eve yollamış. Ve her gün zararım bir buçuk milyon T L diyor. Geçen yıl sekiz yüz bin T L elektrik parası öderken bu yıl bir milyon yedi yüz bin lira aylık elektrik parası ödüyor ama şu anda üç gündür de üretim yapamıyorlar. Bu kadar beceriksiz, bu kadar basiretsiz, bu kadar öngörüsüz bir yönetim anlayışına Türkiye mahkum değil. O yüzden Putin gelirken doğalgaz getirsin dedim.